Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Erdoğan Putin'e seslendi. Derhal bu işi bitirin dedi. Zelenski'den Zaporijya talebi, Erdoğan Putin'e ileteceğim. Rusya adım atsın ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, sızıntı ya da patlama durumunda Türkiye'yi de ciddi şekilde etkileyecek Zaporijya nükleer santrali hakkında Rus lider Putin'e çağrı yaparak Rusya derhal üzerine düşeni yapsın ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dün Ukrayna'nın Lviv kentine giderek burada Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le görüştü. Zelenski ve Guterres'le düzenledikleri ortak basın toplantısında önemli açıklamalar yapan Erdoğan, Ukrayna dönüşü uçakta aralarında Ülke T V ana haber sunucusu Derya Efe'nin de olduğu gazetecilerin sorularını yanıtladı. Kıymetli izleyenler, Erdoğan'a sorulan Avrupa'nın en büyük nükleer enerji santrali Zaporijya ile ilgili uyarılar yapıyor. Geçtiğimiz günlerde Zelenski'de herhangi bir sızıntı ya da patlama olasılığında Avrupa ülkeleri, Türkiye ve çevre ülkeler için felaket olur demişti. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz denildi. Erdoğan ise şöyle cevapladı. Zaporijya konusu gerçekten rastgele bir konu değil ama birinci derecede Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun bu işin yakından takibinde olması ve neler yapılması gerektiği hususunda belli bir yükü üstlenmesi lazım. Burada şu an itibariyle içeride Ukrayna'nın bu alanda etkin ve yetkin elemanları bulunuyor. Zelenski bizden şunu özellikle istedi. Rusya'nın buradaki bütün mayın ve benzeri döşemeleri söküp atması ve bu hususun süratle ürkütücü olmaktan çıkması. Çünkü bu bir tehdit unsurudur. Çernobil'i yaşamak istemiyoruz derken biraz da onu kastettim. Bu konuyu Sayın Putin'le de görüşüp dünya barışı için önemli bir adım olarak bu konuda Rusya'da üzerine düşeni yapsın diye bunu kendisinden özellikle isteyeceğiz. Bu adımı atmaları gerekiyor. Zaporijya'da Ukrayna'nın hem kendi teknik elemanları hem de kendi askerleri var. Bu teknik elemanlar ve askerlerle orayı koruma altına almış vaziyetteler ifadelerini kullandı.